Canım.
Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Biz geçen pazarcıların oraya gittik abi. Pazarcılar tezgahçılardan şikayetçi. Biz de sizin onlara söylemek istediğiniz bir şey varsa direkt gelek, hem de dile getirek. Adamlar diyor ki onlar geçsin, biz iş yapamıyoruz diyor. Biz de
Ben yılların 30 senelik pazarcıyım. Depremde manavım kapandı. Özköylü manavıyım ben.
Tamam.
Belediye bize Allah razı olsun burayı müsaade etti. Kış günü garibansınız. Depremden çıktınız dediler bize. Burada durun, buradan yukarıya çıkmayın dediler. Biz talimata uyarak burada çalışıyoruz. Ekmeğimizi evimize götürmeye çalışıyoruz. Biliyorsun Elbistan'da iş yok. Ben 8 tane çocuğa bakıyorum. 3 tane üniversite okuyanım var. Şirkete gidiyorum, 62 yaşındayım. Şirket almıyor beni. 60 yaş sınır koymuş. Burada ekmek parası almak için ne iş yaparım ben Elbistan'da? Hamballık yapacağım, o da yok. Mecbur ekmeğimi çıkarmak için buradayım. Herkesten Allah'ım razı olsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Pazarcılar da bir adam 10 metre tezgah açmış. Yanına sokulacağın zaman 5 kişi caddeyi kapatmış. Ben nereye gideyim? Bana diyor ki köşeden sondan bir yer yok. Oraya kim gelir ki? Çalışan yeri kapmış oranın elemanı. Bizden hiç şikayetçi olmasınlar. Biz alın terimizle kazanıyoruz. Ekmeğimizi taştan çıkarmaya uğraşıyoruz. Esnaf olmaya çalışıyoruz. Onun için ekmek paramız, ne yapalım? Nereye gideyim? Eve ekmek götüremezsem nereye gideyim?
Peki abi ben sana şey soracağım. Pazarcılar niye sizden şikayetçi?
Pazarcılar, biz onlardan ucuz satıyoruz. Biz onlardan, manavlarımızdan ucuz satıyor. Bizim kiramız yok, bir şeyimiz yok. Biz tekerin üstünde çalışıyoruz. Ben Özköylü manav olarken şunu satamıyordum 10 liraya. Şimdi satıyorum bunu 10 liraya. Kiram yok. Bana 300 lira da kalsa Allah'ıma şükür diyorum, ekmeğimi alıp eve gidiyorum. Bu olmazsa ne iş yapayım kış günü? Söyleyin bana. Bana da belediyeden iş verin, çalışayım, çöpçülük yapayım. Buraya kaldırıcıysanız çöpçülük yapayım ben. İşim yok, gücüm yok, ne yapayım? 3 tane üniversite okuyanım var benim. Abi şimdi pazarcılar benim sevdiğim arkadaşlar. Ama ben ne diyorum? Bir kişi 10 metre yer tutmuş, bana yer yok. İstediğim yerden yer vermiyor bana. Anlatabiliyor muyum? Şimdi belediye varsa adam başı 3 metre yer verse hepimiz sığarız. Ama bir adamın 10 metre tezgahı var. Ben nereye sığayım abi?
Hiçbir yere sığamaz.
He, onun için Allah'ım razı olsun belediye başkanımızdan, devletimizden. İşte deprem bölgesindeyiz. Ben evime ekmek götürmezsem sokaktan çalayım mı, çırpayım mı, ne iş yapayım? Her şey için teşekkür ederim. Ben müşteriye bakayım.
Belediye başkanına teşekkür etmene gerek yok kardeşim. Onun yüzüne perişansınız.
Ne yapması gerekiyor bize belediye başkanı?
Abi bir yer belirleyecek.
Yer verdi burayı bize. Belediye başkanı burayı verdi bize. Burayı komple Allah razı olsun verdi.
Trafiğin içinde senin yerin olmaz abi. Trafik içi bak burası.
Abi burayı müsait gördüler bize.
Abi o zaman trafik kapat.
Abi trafiği şuraya açtım. Üç tane araba yan yana geliyor abi. Ne trafiği anlatıyor?
Bana söyler misin? Günde kaç kişiyle tartışıyorsun sen bu şey yüzüne sıkışma Vallahi iyi misiniz dayı?
Hiçbir şey diyenim yok benim. Abi şuradan üç tane araba yan yana geçiyor. Eğer ki esnaf diyorsa ki bizim yolumuzu kapatıyor diyorsa yanlış konuşuyor. Niye? Niye? Bak nereye çektik arabaları? Duvarın dibine çektik abi. Şuradan üç tane araba yan yana geçer. Burada trafik sorunu yok abi.
Size konteyner ha şunun gibi konteyner.
Ben konteynerin önündeydim. Konteyner buraya geldiği için bana dediler bu yanına geç. Bizim önümüzü kapatma dediler. Geçtim buraya. Ne yapayım abi?
Şuna bak,
Ne dedilerse onu yapıyor biz abi.
Siz her şeye
Emir kuluyuz abi. Emir kuluyuz abi.
Bu adamı bulmak için sen nereden
Ben şunu diyeyim abi. Evime ekmek götüremem şu anda. Beni şirket de kabul etmiyor. 62 yaşındayım abi. Sağlık sorunu var. Emeklim yok abi. Ömür boyu sebzecilik yaptım. Sigorta da yatıramadım. 7 sene Özköy'ün manavını yaptırdım. O başkandan ufak da benim bir sıkıntım oldu. Başkanım dedim ya o zaman ya biraz sıkı tut da dedim, yani bir vergimiz var, biz de bu işi yapıyoruz dedim. Bana zabıtaya gösterdi başkan. Zabıta kim başkanım dedim. Siz emir vermiyorsunuz mu başkanım zabıtaya dedim.
O zaman şimdi
Zabıtayla ilgilen dedi. Onu da anlatayım.
O zaman şu an sen yaptığın ne oluyor sence?
Şu anda şurayı göster, şurayı göster. Vatandaş diyor ki, bak şimdi.
Oynuyor abi başka.
Vatandaş diyor ki burada trafik sorunu var diyor bak. Şimdi arkadaşlar tezgahlarımızın önüne araba koymuş bak. Arkadaşlar bak. Tezgahların önüne araba koymuşlar. Buradan üç tane araba yan yana geçiyor. Bak kenara çekildik bak. Kenara çekildik. Buradan üç tane araba yan yana geçiyor. Trafik sorunumuz yok. Teşekkür ederim.